Da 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 da.
Soğuk bir şey koyunca soğuk kalır termosta. Sıcak bir şey koyunca sıcak kalır termosta. Sıcağı sıcak tutar, soğuğu soğuk tutar. Termosun içindeyse sıcaklık aynı kalır. Soğuk soğuk buz gibi. Sıcak sıcak sıcacık. Termostaki içecek sürekli aynı kalır. Sürekli aynı kalır. Sürekli aynı kalır.
Zekai, peki bu termos neyin sıcak neyin soğuk olduğunu nasıl anlıyor?
Heh, Arif anlatıyorum bak.
Hı.
Termosun içinde özel bir malzeme var.
Hı hı.
Isı geçişini engelliyor, anladın mı?
Anladım.
Tamam.
Anladıysan sıra sende Arif. Söyle bakalım, piknikte kullanılan bir eşya.
Basketbol topu. <laughs>
Ufaklık, konuştuk ya bunu. Piknikte basketbol oynanmaz.
Peki tamam. O zaman voleybol topu. Kabul, bu olur. <laughs>
Şimdi sıra bende.
Baştan söyleyeyim, örtü diyemezsin.
Demeyeceğim zaten. Senin bilemeyeceğin bir şey söyleyeceğim. Frisbee.
Hı?
Şebnem, bilerek mi yapıyorsun?
Evet. <laughs>
Neden kimse sandviç demiyor?
Eşya sayıyoruz Yusuf. Sandviç eşya mı?
Ama frisbee bir eşya. Öyle değil mi Sakine abla?
Ne? Evet, friz bir eşya. Mesela difriz. Yani derin dondurucu. Aa, ama piknikte derin dondurucuyu ne yapacağız ki?
Sakine abla, frisbee diyorduk. Konu nasıl derin dondurucuya geldi?
Ha, ben o zaman derin bir uykuya dalayım.
Şebnem, bunu ben de biliyorum. İşte bu. Günün üçüncü kelimesi frisbee. Yakala Murat. Da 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 da.
Söyle hadi o nedir? Plastik bir daire. Uçar havada böyle. Hep süzüle süzüle. Muhteşem bir eğlence. Her yaştan insan oynar. Hatta eğlenerek oynar. Atarsan onu havaya, karşındaki de tutar. At bakalım frisbee, tut bakalım frisbee. Döne döne geldi mi, eline yerleşti mi? Fırlat onu karşıya, bak dönüyor havada. Frisbee eğlenceli, oynayanlar neşeli.
Sıra bende. <laughs>
Kavun olmaz.
Sandviç de olmaz.
Keşkül de olmaz.
Ama söyleyecek bir şey kalmadı ki. Tamam buldum. <laughs> Çaydanlık.
Bak bu olur işte.
<laughs> Dünyanın en büyük çaydanlığını kim yaptı biliyor musunuz?
Kim?
Tabii ki ben.
Böyle bir cevap geleceğini bilmen lazımdı Zekai.
Madem merak ettiniz anlatayım. Pikniğe gidiyoruz.
Aa, evet Hüsnü amca biz de.
Ya, ay, öyle değil Yusuf. Pikniğe gidiyoruz.
Tamam işte biz de gidiyoruz.
Biz gidiyoruz Yusuf, biz gidiyoruz.
Tamam biz de gidiyoruz Hüsnü amca.
Öyle değil Yusuf. Pikniğe gidiyorduk. Biz ailecek. Oturuyoruz, çay içiyoruz. Ne oluyor?
Ne oluyor?
Tabii ki çay bitiyor. Nasıl biter? Şak!
Şak!
Hemen bir çözüm buldum. Bana metal bulun dedim. Şöyle 1 milyon ton falan.
O kadar metali nereden bulacaksın Hüsnü amca?
Ben bulurum. Bütün metalcileri bir araya getirdim.
Metalciler mi? Çok iyi. Dur, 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 dur. Metal! Dur, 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 dur.
<laughs> Şebnem, öyle metal değil. Bildiğin metal. Demir gibi yani. Sonra dünyanın bütün kaynak ustalarını topladım.
Nereden topladın Hüsnü amca?
Kaynağından topladım. Ya!
Güzel.
<laughs> Dev bir araziye gittik. Başladık çaydanlığı yapmaya. Tam 2 yıl sürdü. Ama sonunda ne oldu?
Ne oldu?
Marmara Denizi kadar çay yapabilen bir çaydanlık.
Ha?
Marmara Denizi mi?
Tamam peki. Van Gölü olsun.
Hüsnü amca, Hüsnü amca.
<laughs> Tamam canım, tamam. Normal bir çaydanlıktı işte. Sen içtiğin çaya bak, yediğin sandviçe bak. Çünkü şimdi piknik zamanı. <laughs>
Gidiyor muyuz?
Gel gel. Çabuk çabuk.
Hadi gidelim.
Dur.
Herkes nerede? Ay neyse, çok iyi oldu. Ben gidip şu arka üçlüye uzanayım o zaman.
Okuldan eve ve evden okula. Servis oyunlarla her zaman yolda.
Keşkül gibi bir Yusuf, süper zeka Zekai. Murat biraz sinirli, Merve ise hep neşeli. Şebnem havalı biri, Arif çok iyi basketçi. Uyan Sakine abla, hikaye anlatacak. Bak yine Hüsnü amca.